Evet, final bölümünde birlikteyiz. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı Sayın Barış Yıldız'ı. Bir kere bu programın en öne çıkacak konu başlıklarından bir tanesi bu partisel e, birlikte seçime girme ihtimali. Yani e, bu, bu olabilir de yöntemlerden herhangi biri belirlenebilir, olmayabilir. Ama e, şunu konuşmadan etmeyeceğim. Hadi oradan seçim saatine girmiş olalım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Malatya'da bir potansiyel oyu var. Bu oy muhtemelen değil mi? Büyük bir ihtimalle zaten milletvekili seçiyor. Yanlış mı düşünüyorum?
Evet.
Ee, geçen sene, geçen iki bin on sekiz seçimlerinde e, yükselen bir İYİ Parti oyu var. O sağ Tandas'tan ve orta merkezden falan alıyor. Bu defa biraz daha fazla alabilir ihtimali var. Bunların birleşmesi söz konusu olabilir mi? Birleşirse nasıl yansır, birleşmezse ne olur? Bunların konuşuluyor olduğunu duymak önemliydi. Ee, bu ifade ettiğiniz simülasyonlardan bir tanesi uygulanacak diyorsunuz. Ee, ve birçok bilginin de şeye gittiğini söylediniz genel merkeze. Yani şahsi bazda mı, e, Malatya'nın partiye bakışı, partinin Malatya'ya bakışı mı hayatında?
Köy köy, mahalle mahalle oy alınabilirlik adına çok ciddi çalışmalar var. Köy köy, mahalle mahalle, ilçe ilçe, nereye nasıl girilmesine gerek kadar çalışma var. Ve şundan da şüpheniz olmasın, Malatya'nın tüm sorunlarıyla ilgili de ciddi çalışma var. Hem il başkanlığımızda hem genel merkezimizde. Yani e, şey biliyoruz, e, oy almadığımız yerlerden nasıl oy alınacağını, nasıl gireceğimizi de biliyoruz. Malatya'nın sorunlarını da çok iyi biliyoruz. Daha yeni il başkanıyım, şaşırtacağız. Önümüzdeki günlerde işte belgelerimizle, dosyalarımızla şaşırtacağız. Birçok konunun takipçisi olacağız. Malatya'da bu kurumların dağınıklığıyla, Malatya'ya gelmeyen hizmetleri çok gür sesle konuşacağız. Çok gür sesle konuşacağız.
Valla bunu mutlu oluruz.
Malatya şaşıracak. Biraz önce ifade ediyordum Rıfat Bey. Çevre illere çok sık gidiyorum. Hem işlerim dolayısıyla gidiyorum. Ve Malatya'da iş hayatının da içerisinde olan biriyim. İş adamlarımızla, esnafımızla sürekli konuşuyorum, sürekli dertleşiyorum. Herkes şikayetçi. İktidardan herkes şikayetçi. Ekonomik şikayetler bir yana, herkesin yerelde de onlarca şikayeti var.
En fazla ekonomi ama onun şemsiyenin altında özeller var.
En fazla ekonomi. Tabii en fazla ekonomi. Ya nasıl olmasın? Kanal boyundaki esnafa sorun. Kanal boyu tarihinde ilk defa elektrik faturası kirasından fazla geliyor. Nasıl şikayetçi olmasın? Adam deposundaki malı satıp satmamayı düşünüyor. Satmazsam daha kârdayım diyor. Sattığını yerine koyamıyor esnaf. Nasıl düşünmez? Bununla beraber ya bir bakın Allah aşkına. Çevre illere gidip görüyorum. Geçen işte gittiğim şehirlerde arabamla geçmiyorum. Sokaklarında, caddesinde özellikle yürüyorum. Ne yapıyorlar diye. Ne yapıyorlar diye. Bizimki kadar şehrin İnönü Caddemizi söylüyorum. Bizimki kadar şehir merkezinin trafiğinin kilitlendiği başka bir bölge şehri var mı? Gidemiyorsunuz. Mesai saatlerinde insanlar dağılırken şehre sabah giremiyorsunuz, akşam çıkamıyorsunuz. Müthiş bir trafik. Artık mevcut çevre yolu tıkandı. Ya kaç seçimdir? Belki on seçimdir. Kuzey çevre yolu mu yapılacak, güney çevre yolu mu yapılacak diye oy aldılar. Hala bitiremediler. Hala bitiremediler biliyorsunuz. Hala bu seçime kadar bitirileceği falan söyleniyor. Hastanelerde durum içler acısı. Ya bir haftalık il başkanıyım. Bir haftalık il başkanıyım. on gündür. Önümde yirmi kişi var. Aman falanca doktordan acil randevu almamız gerekiyor. Niye almıyorsunuz diyorum. Sisteme giriyoruz, randevu yok. Siz bir çare bulun diyorlar. İnsanlar hani sıraya giriyorduk doksanlarda, onu bitirdik ya. Ya bugün gelin birçok şeyde e, kulak burun boğaz başta olmak üzere birçok alanda insanlar randevu alamıyorlar. Hastalıklardan şikayetçiler. Kurumların geçen il başkanıyım, ayağımın tozuyla hemen ben Malatya Spor maçına gideceğim dedim bu hafta sonu. Malatya Spor maçına gittim. Uzun bir süreden sonra ilk defa bir maçı doksan dakika boyunca izledim, onu söyleyeyim. Ee, çok üzüldüm. Bir bakıyorsunuz futbolcular çok kopuk. Birbirine pas verirken iletişim kopukluğu var. Malatya kurumları da öyle. Bir araya gelip bir çalışmayı görmüyorsunuz. Herkes ayrı bir yerde. Vekiller ayrı, belediyeler ayrı, valilik ayrı, müdürlükler ayrı. Bir organizasyon şeyini bu şehirde görmüyorsunuz. İşte bir bakıyorsunuz işte ticaret sanayi odası ile uğraşanlar oluyor. Başka bir kurumla oluyor. Organize sanayi ile öbürü arasında bir kopukluk giriyor. Şehirde müthiş ciddi anlamda bir iletişim kopukluğu, kurumlarda müthiş bir dağınıklık var. Herkes görüyor. Ve bu şehrin ilerlemesine çok büyük engel oluyor. Dön dön dolaş. Malatya'nın bugün en büyük mahalleleri işte e, Bostanbaşı oldu, Yakıncı oldu, Farikaya mahalleleri oldu falan.
Tabii tabii tabii. Batıya kaydık. Kaydık batıya.
Ya için acımıyor mu? Rıfat abi söyleyeyim. Tecde'de giderken o evleri görüp o bahçelerin yok olduğunu gördün.
Sen ne diyorsun? Ne olduğunu biliyorduk.
Allah aşkına bir uydudan, uydudan herkese sesleniyorum. Bir Malatya'nın uydu fotoğrafına bakın. Bizim Malatya'mız yeşil falan değil.
Google Earth'tan girin bakın.
Yeşil falan değil.
Yok yok kalmadı öyle.
Bakın uydu resmine bakın. Biraz Dilek yeşil. Yakınca yeşildi. Bostanbaşı yeşildi. Farikayan yeşildi. Gittiniz oralara yerleştik. Yerleşim yeri kurduk. Hala devam ediyoruz. Bahçelerimizin hepsini yok ediyoruz. Kalemiz yeşil. Biraz Akçadağ ve Doğanşehir'imiz yeşil. Gerisi dağ taş. Allah'tan kayısı var. O nimeti vermiş Allah Malatya'ya.
Kayısı ormanı var.
Kayısı olmasa kayısı ormanları var. Kayısı olmasa Malatya'da yeşil yok.
Tabii on iki bin, on iki binden aşağı.
Yeşil yok. Yeşili bu kadar az olan yerler bu, bu şekilde imarla yürür, büyür mü Allah aşkına?
Rahmetli Hayrettin Abacıyan, Abacıyan
Evet, oraya büyük yol yaptık diyor. Yol yaptığınız sürece siz oradaki tüm doğal alanı şeyi mahvediyorsunuz, perişan ediyorsunuz. Şehir böyle olmaz. Evet, şehir batıya doğru büyür. Doğru. Batıya doğru büyür. Ama kardeşim İstanbul bile, dikkat edin, İstanbul bile kuzeyine gitmiyor, gitmiyor.
Yeşil alanı katletmemek için o hani hep diyorlar İstanbul beton yığını değil, İstanbul bizden daha yeşil. Uydudan bakın, görüntüye bakın, bir Malatya'ya bakın. O yeşilimize sahip çıkmıyoruz. Bakın, Elazığ'a gidiyorum. Elazığ'a gidiyorum. Elazığ'ın A V M'sinin, Elazığ'daki merkezlerin önü kırk dört plakalarla dolu.
Ciddi mi ya? Ben bu ara hiç gitmedim.
Celik Adıyaman'a gidiyorum. Adıyaman ya.
Hı.
Yani daha yol yeni açıldı. İnsanlar Adıyaman'a gidiyor. İşte insanların kaçınca gittikleri yer sürgü.
Ha.
Yıllardır sürgü.
Sürgün yeri vardı.
Hiç Antep'e gidiyor musunuz? Antep'te bir hayvanat bahçesi var. Antep'e falan bir gidin gör. Malatyalılar orada. Peki biz Malatya'da çevre illeri görebiliyor muyuz? Önceden araştırma hastanemize çok büyük dışarıdan insanlar geliyordu. Artık o hastanelerin çoğu geçtiler bize. Geçen bir arkadaşım dedi ki ben Adıyaman'da ameliyat oldum dedi. Adıyaman'a gitmiş. Yıllardır Adıyaman'dan buraya doktorlar geliyordu. Elazığ'dan geliyordu.
<clears throat> Özel hastaneye mi, özel hastaneye mi gitmiş?
Şimdi insanlar birçok insanlar birçok ameliyatı için Elazığ'daki hastaneye gidiyorlar. Ha, hastanemiz başarılı işte bazı alanlarda. Ama Malatya bu iktidar döneminde büyümedi. Çevre illerin hiçbiri kadar büyümedi. Evet, bir şeyler yapıldı, doğru. Razım güzel işler de yapılmıyor değil mi? Yapılıyor. Onları da inkar etmeyelim.
Hı hı.
Etmem, söylerim. Ama Malatya çevremizdeki hiçbir il kadar büyümedi.
Hı hı.
Büyümedi, engel oldu. Ya bu şehirde insanlar pandemide nereye kaçtılar? Bölgede cazibe merkezimiz neresi oldu? Arapgir oldu. Arapgir'e gidiyorlar, öyle değil mi Rıfat Bey?
Vallahi
Gidiyorlar hala her pazarını.
ben
Yaz kış görüntü vermeye Arapgir'e gidiyorlar.
ilginç olan ne? O sizin en önemli ev ödevlerinizden biri. Ee, otuz kilometre, kırk kilometre yakınımızdaki ilçe yerine Arapgir'i seçiyoruz.
Arapgir yolu.
Orada bir Haluk Cömertoğlu gerçeği var.
Aha.
Bir gidiş bir geliş yok.
Ve Arapgir'in doğası var ama yolu görüyorsunuz.
Çok kötü.
Yolda akşam saatlerinde insanlar gelmeye korkuyorlar. Yıllardır yapılmayan bir yol. Ve belki oradan Erzincan üzerinden Malatya'yı Karadeniz'e bağlayacak yol orası. Yapılmıyor. Yine keza işte Hekimhan yolu yıllardır yıllardır sürüyor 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 işte yeni yeni bir yol kat edildi.
Doğru.
Yol kat edildi. Bakın şehir merkezinde, şehir merkezinde gençlerin, tüm gençler, tüm ailelerin, ya devlet memurları buraya gelmek istemiyor. Şehrin sosyal hayatı yok diye. Nitelikli mühendisler gelmek istemiyor. Geçen insan kaynakları uzmanlarıyla ben alanım gereği oturuyorum. Bazı büyük yerlerde oturuyorum. Ya diyor ki işte adama diyor fazla maaş verdik. Bizi tercih etmedi, gelmedi diyor. Gelmedi diyor. Şehri geldi gördü gelmedi diyor. Neden? İşte o sosyal alanlar yok Malatya'da. Belediyeler yeni yeni evet belki bir şeyler yapıyor ama yetersiz.
Yetersiz. Şehir merkezinde ya insanlar konsere gitmek istiyor. İnsanlar tiyatroya gitmek istiyor. İnsanlar e, ailesiyle yemek yiyecekleri nitelikli restoranlara gitmek istiyorlar. Bunların hepsi Malatya'da yetersiz. Çevre illere bakın neler var. İnsanlar buradan kaçıp kalkıp başka bir yere yemek yemeye gidiyorsa, buradaki hastaneden sıra alamayıp başka bir yere tedavi olmaya gidiyorsa bunu bir düşünmek lazım. Bunu bir düşünmek lazım. Ne yapmışız?
Siyaset bu konuda ne düşünüyor sizce?
Bakın ne yapmışız? İkinci bir şehir merkezimiz var mı?
İkinci e, şehir merkezimiz e, yok.
Yok. Yok.
Yok. Fahri Kayahan'ı ikinci şehir merkezi olarak görmeyin.
Planlanırken bu planlanmadı. Tabii planlanmadı.
Öyle bir öyle bir şey değil.
Bakın ben ben de Fahri Kayahan'da işte sizinle de komşu sayılırız, aynı yerde oturuyoruz. Şimdi S S K'nın yeri Yeşilyurt Belediyesi oldu. S G K falan hepsi oraya geldi.
Öyle oldu.
Ya buradan işte e, Malatya merkezden evinize yarım saatten fazla sürede gidiyorsunuz. Bir saati bulduğu zaman oluyor. Trafik tıkanıyor. İstasyon virajının orası bir kabus. Bir kabus. İşte yeni yol açtık, oraya azalttık falan. Hayır, mesele şehir merkezinden büyük yol bile geçirseniz artık insanların çoğu ihtiyacı için şehir merkezine gelmelerini bıraktıracağı yeni merkezler oluşturmak zorundasınız.
Hı.
Ama bu yeni merkezleri Malatya Büyükşehir olunca yapılır dedik, yapılmadı. Malatya büyüdür yapılır dedik, yapılmadı. Şehrin batısında müthiş bir nüfus var. Müthiş bir nüfus ama orada bir şey yok. Dikkat edin, bir cazibe merkezi falan yok. İşte insanların gidip böyle bir ikinci bir şehir çarşısı oluşmuş değil.
Şehir meydanı yok.
Şehir meydanı yok, bir meydan yok, merkez yok, ikinci bir alan yok.
Bizde şehir meydanı çok.
İnsanlar hala bu belki geleneksel ama evet işte orada diyeceksiniz market var falan, şu var bu var. İnsanlar sadece onun için gitmiyor. O alanı, o şeyi bu şehre yaratmak lazım. Bu şehrin en büyük eksiklik yapılan çalışmalardan da biliyorum. Sosyal hayat sıralarında biz altmış küsürüncü sıradayız. Yapılan şeyde, çalışmada sosyal hayatı iş şehirlere bakıldığında biz altmış küsürüncü sıradayız. Komşularımız otuzlarda kırklarda daha ileri yerlerde. Daha iyi yerlerde. Yani ee, Malatya'yı büyütecek işler yapıldığını ben düşünmüyorum. Sadece çağ hızlı gelişiyor, çağ büyüyor, nüfus artıyor. Ona yönelik bir konutçuluk gidiyor. Ve nargile kafecilik gidiyor. Birkaç kafecilik gidiyor. Onun haricinde şehirde bir gelişim, özellikle çevre illerle bir kıyaslayın. Şey, ha bu arada yani hakkını vereyim işte belediye geçenlerde bir çalışma yapmış. Büyükşehir Belediyesi. Siz de katıldığınız Malatya Büyükşehir ha, bir toplantı yapmış.
Değerlendirme toplantısı mı? Çok doyurucuydu bence.
Çevre illere de efendim
Bence o toplantı çok doyurucuydu.
şöyle bir şey söyleyeyim o toplantı adına. Mesela çevre illerin televizyonları da canlı yayınlamışlar.
Hı hı.
Bu çok hoşuma gitti.
Evet.
Çevre illere Malatya'yı anlatmak adına çok güzeldi mesela.
Evet, evet.
Yani çevre il Malatya'yı görsün, ne bildiğini.
Bir de bir de çok doyurucu bir toplantıydı Allah için.
Bugüne kadar çok büyük eksiklikti. Çevre illerde Malatya'yı tanımıyorlar. Malatya, mesela biz diyoruz ki Malatya'da şu kebap meşhur vesaire, kağıt kebap meşhur.
Çevre illerde birinde billboard'da görüyor musunuz?
Kim biliyor? Kim biliyor?
Ama Elazığ'ın billboard'u bazen geliyor buradan.
Burada görüyorsunuz.
Adam gelip kiralıyor.
Elazığ'ın hastanesini bir burada burada görüyorsunuz.
Tabii ama Malatya'nınkini orada görmüyorsunuz.
Yemeğini de burada görüyorsunuz. Yemeğini de görüyorsunuz.
Evet görüyorsunuz.
Ama örneğin ya, kağıt kebabı, peki kağıt kebabımız meşhur mu?
Bizden reklam gitmiyor oraya. Çok.
Meşhur. Gidin Elazığ'ın ka- Malatya'da kağıt kebabının meşhur olduğunda Malatyalılardan başkasının haberi var mı?
E, reklam vermiyor oraya. Doğru.
Bu konuda çaba sarf edenleri kutluyorum. Yani e, gastronomi alanda Malatya için yapılan işler de var.
Evet.
Onları da görmüyoruz sanmasınlar.
Çok önemli işler yapılıyor.
Çok önemli işler yapılanları var.
Ama söylediğiniz önemli bir nüans yani.
Onları da şey yapıyorum. Ama ama yetmediğini de görüyoruz. Burada bunlara daha az destek olunduğunu görüyoruz. Kendimiz çalıp hep kendimiz oynuyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi orada? Şimdi e, bunları sizden duyduğum çok iyi oldu. Vallahi çok umutlandım birçok konuda. Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel bir bakış açısı. Ya mesela bir gün Cumhuriyet Halk Partisi, aman ha yanlış anlamayın, size söylemiyorum ha.
Estağfurullah.
Daha yeni zaten sizinki. Bir gün Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı bir belediye başkan adaylığı adayı için istifa eder hale gelecek mi ya? Niye?
Hı hı.
Sizden öyle bir şey bir bekliyorum demedim ha. Ya belediye başkanlığı seçimleri konusuna çok yakın zamanda belli kararlar alıyor.
Evet.
Ee, C H P sanki böyle altın tepsilere sunuluyormuş gibi bir genel imaj var. Bunun kırılması lazım diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Şöyle söyleyeyim, göreve gelir gelmez oluşturduğum hukuk komisyonundan bahsettim seçim güvenliği adına. E, mimar, mühendis arkadaşlarla da ayrı bir komisyon kuruyoruz. E, bir e, şimdi söylemeyeyim ama ziraat mühendisi arkadaşlarımızla bir çalışma yapıyoruz. Büyük de bir desteğimiz olacak. Kayısı alanında fark yaratacak işler yapacağız. Yani hedefimiz kayısı çalıştayı yapmak Cumhuriyet Halk Partisi olarak.
Hı hı.
Bu konudaki uzman alan bilim adamlarını toplayacağız. Ee, ya şu anda dünya kayısı ticaretinin işte yüzde seksen, yüzde doksanına hakimiz ama bu Avrupa rakamları. Özbekistan'dan, Kazakistan'dan, Türkmenistan'dan Rusya'ya falan müthiş kayısı satılıyor. Müthiş kayısı satılıyor. Oralarda üretilip satılıyor. Bizden gitmiyor. Malatya'dan gidemiyor. Kayısı tozunu. Kayısı tozu biliyorsunuz pastada vesaire yıllardır konuşuluyor. Zaman zaman birileri gündeme getiriliyor.
Özellikle çocuk maması.
Gündeme getiriliyor birçok alanda. Yani kayısının belki yaş kayısı hızlı değer elde ediyor. İşte kuru kayısı hızlı gönderiliyor. İhracat anlamında hızlı para kazandırıyor ama bir kayısının yeni ürünlerine de ihtiyacımız var. Hani şeyde sosyal medyada biliyorsunuz gırgır konusu bir tek kayısı kola var, onun da içinde kayısı yok.
Ee, gibi böyle bir eleştiriliyor.
Vallahi sormayın. Evet.
Yani gerçekten kayısının durumu oradaki gibi. Yani hiçbir yerde kullanamıyoruz. Sadece işte e, birkaç yan.
Mesela şunun üzerine gitmenizi çok isterim.
Şire pazarındaki ürünlerin çoğunu biz üretmiyoruz. Öz eleştiri yapalım. Üretiyor muyuz?
Birçoğu değil.
Antep'ten, Antep'ten gelen kömeği, işte Elazığ'dan gelen orjiyi satıyor oradaki arkadaşlarımız. Bunlara destek yok. Yoksa genç girişimci var. Köylerde bu işi yapacak insanlar var. Cevizimiz de var, üzümümüz de var, kayısımız da var. Hepsi de var. Ama bunları şehre anlatacak, genç girişimciye anlatacak bir ortak aklı oluşturamıyoruz. Şehrin eksiğini hep beraber tespit edemiyoruz. Gençleri bu alanlara yönlendiremiyoruz. Eğer yönlendirdiğimizde, o girişimcilerin önünü açtığımızda bakın görün neler yapacaklar Malatya'ya. Neler yapacaklar. Biz ileride iktidarımızda bunları herkes görecek. Genç girişimcinin de önünü o noktada açacağız. Yine ee, şeyi de belirtmek isterim. Biz Malatya'da tabii spor olarak, Fatih abi biliyor musunuz? Malatya sporumuzun basketbol takımı yok, voleybol takımı yok. Spor, bu şehrin spor hayatında sadece futbol var.
Evet.
Ve orada da bir başarı yok. E son zamanlarda Malatya'nın gözdesi yüz akı Arguvan Spor başarılarıyla biraz ilerliyor.
Bir de bir şey hatırlatalım.
E, Malatya Spor'la ilgili
Galip Demirel Ortaokulu'nun bayan kızlarımızın voleybol takımı.
evet, Bayan Kız Voleybol takımı, onlar çok iyi işler, çok iyi işler yapıyorlar ama destekleri yok.
Helal olsun çocuklarımıza. Haftaya Muş maçı var.
Voleybol alanında yok, basketbol alanında yok, diğer alanlarda yok. Yani bir şehirde bir spor hayatı yok. Buna sahiplenen belediyeler de yok. Şehrin sporcu hayatına, spor hayatına yapanlar yok. Daha e, işte üst liglerde takımlarımız yok. Bölgesel liglerde bile takımlarımız yok bazı alanlarda. Şehirde düşünün ya, gençler olarak Malatya'nın gençlerini düşünün. Çoğu üniversitesini bitirmiş, hepsi kötü eğitim alıyor. Tüm Malatya'nın tüm gençleri kötü eğitim alıyor. Malatya'nın tüm gençleri atama bekliyor. doksan alıyor, mülakatta ete, atanıyor kendisinden düşük puanlı alana yerini veriyor. Malatya'nın sosyal hayatında, evet, Malatya'nın sosyal hayatında parası olmadığı için yer alamıyor.
Kayıtlı işsiz, kayıtlı işsizin yüzde otuzu üniversite mezunu. Alamaz.
Malatya'da spor yapmak isteyen gencin önü açılmıyor. Malatya'nın her tarafıyla sıkışmış bu durumda. Ne spor hayatın var, ne sosyal hayatın var, ne istihdamın var, ne girişimciliğin var. üç beş tane fabrikasını dönüp dolaşıp birkaç yerin başarısıyla övünüp duruyoruz. Ama yokuz, büyümedik ve büyümüyoruz. Ama bir bakıyorsunuz başka yerler. Yani bir düşünün, işte son yirmi yılda çevre illerimiz nereden nereye geldi, biz nereden nereye? Küçüldük. Küçüldük. Ya şöyle hatırlatalım, işte teker fabrikasını sattık. Yeri otopark ya.
on tane dükkan yan yana, arkası otopark. Koca istihdam yaratan tekel fabrikası. Yani Sümer fabrikasını söylemiyorum.
Orada nasıl öyle çalışıyor o da hayret verici bir şey.
Şeker fabrikası hep, yani hepimizin artık <laughs> namusu gibi gitmemesi için uğraşıp duruyoruz. Yıllarca, iki yılda, üç yılda bir gündeme geliyor. Evet. Ama yok, yerine ne koyduk? Sümer gitti, yerine ne koyduk? Evet, iplik fabrikalarımız var. Tekelin yerine ne koyduk? Ya insanlar saf değil, bilmiyorlar. Doğanşehir'de, Kurucuova'da, Reşadiye'de üretilen tütüne kaçak diyoruz. Kaçak diyoruz. <laughs> Amerikalı şirketin bize sattığı sigaraya legal diyoruz.
Legal, legal oluyor evet.
Legal diyoruz. Bunu yapan iktidara da yerli ve milli diyoruz. Akla alacak gibi değil. Hem ekonomide akla alacak gibi değil, hem yaşadığımız şehirde. Ben daha çok Malatya konuşmak istiyorum. Daha çok Malatya'nın sorunları on gün oldu.
Şimdi son kaç kaç gün oldu il başkanlığı? En çok ne geldi hastane meselesi hariç? İnsanlar ekonomik olarak geliyorlar herhalde. Başka?
Çok büyük şikayetler var.
İş mi var? İş güç isteyen çok.
Ya bir çok içimi acıtan bir olay. Ee, geçenlerde geldi. Bir anne, oğlu görme engelli. Ee, oğluyla okuluna gidiyor. Okula beraber gidiyor. Çocuk üniversite öğrencisi.
Kaç yaşında çocuğumuz? Üniversite.
Çocuğa beraber okuluna gidiyor, beraber geliyor. Anne bazen ablasında, bazen abisinde kalıyor. Kalacak bir evi yok. TOKİ'ye başvurmuş. TOKİ çıkmamış. TOKİ çıkmamış. Kalacak yeri yok. Bir sürü kura, yani onlara da demişler ki ya gidin torpil bulun. Bir siyasi size sahip çıkarsa siz buradan torpille ev sahibi olabilirsiniz. Yani bir engelliye ve böyle eli öpülesi bir anaya, ana kapı kapı torpil arıyor evladına ev bulabilmek için. Evladıyla bir evde yaşayabilmek için. Görme engelli bir annenin evladı. Memleketin her şeyi bu şekilde. Ya iş arayıp da torpil aramayan bir Allah'ın kulu var mı?
Yok.
Yok. İlk aman Ankara'da dayım varsa falanca şeyim varsa gidersin. Ya bekçi bekçi. Bekçi atıyoruz. Bilmem ne atıyoruz. Hani şunu anlayabiliriz Rıfat Bey. Bir parti iktidara gelir. Der ki Sayın Bakan, ben kendi ekibimle çalışacağım. Genel müdürleri atar. Algılayabiliriz. Ama onun haricinde hiçbir şey algılayamayız. Devlette işi ehline vermek zorundayız. İşi ehline verirsek bu problemlerin çoğunu çözeceğimizi, liyakat sahibi insanların bir yere getirerek bunu sormak zorunda. Ama en büyük çürüme orada. En büyük çürüme. Mülakatsız, torpilsiz bir tane alım, bir tane iş imkanı yok. Kendi işini kurmak istiyor. Kredi alacak, torpil arıyor. Torpil arıyor. Birilerinin telefonuna muhtaç. Türkiye'nin geleceğini harcıyorlar. En büyük dert ne? Görüştüğüm gibi ben eski Gençlik Kolu Başkanıyım. on beş yirmi yıldır ben genç, gençlerin içindeyim. Kendim gencim. Tüm arkadaşlarım yıllardır en büyük hedefleri ne biliyor musunuz? Yurt dışına gitmek.
Yurt dışına gitmek.
Bir önceki hedef
Memlekette doktor kalmayacak.
bir önceki hedef neydi biliyor musun? Ee, değerli başkan şeydi. Milli Eğitim Müdürlüğü bir anket yapmış liseler arasında. Lisedeki öğrenci fahri ayağında bir ev bir de arabam olacak her işi yapmaya hazırım demiş. Biz orada göçtük diye düşünüyorduk.
Şu anda
Şimdi çocuklar Avrupa yolunu zorluyor.
şu anda Avrupa yolunda neden? Çünkü devlette çalışan memurun fahri kayanda ev almak gibi bir hayali kalmadı.
Kalmadı.
Doktorun kalmadı tek maaşlıysa.
Yok yok öyle bir şey olmadı.
Kendi maaşıyla. Ya geçtiğimiz günlerde bir e, profesörle görüşüyorum. Profesör. En yüksek, kamuda en yüksek maaş alanlardan biri.
Tabii canım en yüksek maaş alıyor.
Ya dedi başkan, ev alma hayalim kalmadı diyor.
Tabii tabii. Öyle bir ihtimal kalmadı.
Kalmadı diyor. Buyursunlar hesap yapsınlar. Kolay değil. Ev fiyatlarına baksınlar.
Öyle bir ihtimal kalmadı.
Asgari ücretle kıyaslasınlar. Ya bazen ülkede işte ekonomik olarak asgari ücreti şuna çıkarttık. Rakamsal olarak çıkarttınız evet. Ama bu millet saf değil, bu millet ahmak değil. Bu millet saf değil, ahmak değil. O parayla markete gidiyor. Geçen ay alamadığını, geçen ay aldığını bu ay alamadığını görüyor. Siz cebine daha fazla kağıt koyabilirsiniz. Kağıt diyorum. Orta Doğu ülkelerinde artık yakında herhalde kiloyla para vereceğiz enflasyon böyle giderse.
Özel okullar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Şimdi bir erken kayıt hikayesi diye başlar ya Ocak Şubat.
Evet.
Bu hafta kayıt yaptırırsanız şu fiyat, önümüzdeki hafta, önümüzdeki senenin ha. Ne oluyor diyorum kardeş.
Tabii.
Diyor ki vallahi bir, bir haftada domates fiyatı değişiyor.
Bakın. Servis meselesi var özel okulları açtığınız için.
Tabii tabii tabii.
Ya hakikaten düşünüyorsunuz.
Ha okul meselesi sizde.
Benzin, benzin fiyatlarına bakıyorsunuz. Ya diyorsun servisçi ne yapsın?
Tabii.
Servisin aylık fiyatını görüyorsunuz.
Fiyatını duyuyorsunuz. Aile ne yapsın?
Ya diyorsun veli ne yapsın? Veli ne yapsın?
Herkes arada.
Yani herkes arada derede.
Vallahi arada.
İşte özel girişimci, evet benim de işte özel okulum var. Gerçekten işte asgari ücret yansıyınca, e, kira bedelleri artınca herkes düşüyor.
Pat diye bir kütle geliyor değil mi?
Ya düşünün işte kafelerdeki çay fiyatını düşünün. Biz oturduğumuz yerde suya ve içindeki çaya para vermiyoruz ki.
Tabii canım. Evet.
O mekanın kirasına, elektriğine ne kadar katkıda bulunduğumuzla alakalı.
Tabii tabii.
Müthiş bir artış var. Müthiş. E bir şey de diyemiyorsun. Çünkü diyor ki abi kiram şu kadar katlandı, elektriğim dört beş kat katlandı. Ne yapacağım diyor.
Bozuk parayla çalışan ısıtıcılar varmış biliyor musun?
Evet.
İstanbul'daki kafelerde.
İstanbul'da, Ankara'da başladılar. Ben de onu gördüm. Oturduğunuz kafede soğuk yerde oturmak isterseniz ayrı, sıcak yerde oturmak isterseniz ayrı hesap ediyorsunuz.
Atıyorsun ısınıyorsun. Allah razı olsun. Ayrı para alıyor. Şimdi hakikaten çok sıkıntı.
Memleketin, ben bazen hayret ediyorum. Bazı kanalları izliyorum, hayret ediyorum.
Aynı Türkiye'de mi yaşıyoruz diye değil mi?
Onlar on, şunu san, şunu sanmasınlar, şunu düşünmesinler. Memleketi sadece biz kutuplaştırırız, oy alırız diye düşünmesinler. Biz bazı rakamları anlatıyoruz, insanlar inanıyorlar diye düşünmesinler. Çünkü insanlar o hayatta yaşıyorlar, görüyorlar. Esnafı görüyor, öğrencisi görüyor, velisi görüyor, ailesi görüyor. Komşusunun çocuğunun nasıl atanamadığını görüyor insanlar.
Markete gittiğinde bir ay önce neyi alamadığını görüyor insanlar.
En önemli belirleyici bunlar mı olacak diye düşünüyorsun?
Evet. Çünkü insanların bir değişime olan inancını görüyorum. Ve en önemlisi ekonomiyle beraber en az ekonomi kadar etkili bir şey daha var. Kutuplaştırıcı dil var. İnsanlar barış istiyorlar. Yaşlısı gencisiyle. İster Pötürge'ye gidin, ister Hekimhan'a. İster Arapgir'e gidin, ister Doğanşehir'e, ne derler? Ya bu memleketi kutuplaştırdılar. Sağcı, solcu, Kürt, Türk, Alevi, Sünni, şucu, bucu diye ayırdılar. Bu memleketi böldüler. Kim yaptı? Hep dış güçler yaptı. Öyle demiyorlar mı? Öyle demiyorlar. E bugün, bugün biz ortaya büyük bir uzlaşı koyuyoruz. İçinde milliyetçinin, içinde muhafazakarın, sağcının, solcunun bir arada olduğu altılı masa ittifakını koyuyoruz. Anadolu'nun tüm renklerinin büyük bir istişareyle, büyük bir uzlaşıyla yan yana geldiğini görüyoruz. Memleketin buna ihtiyacı var. Liyakatlı bürokratlara ihtiyacı var. Siyasette büyük bir uzlaşıya ihtiyacı var.
En çok da Anadolu çocuklarının torpilsiz, liyakatla bir yere gelebilmelerine ihtiyaç var.
Evet. Adil bir düzen de mümkün olacak.
Aynen öyle.
Bazen diyorlar işte altı birbirine benzemez, nasıl anlaşarak idare edecekler, uzlaşarak edecekler.
En çok buna ihtiyaç var.
O zaman göreceksiniz. Bir yere bir müdür atanarken senden olsun benden olsun değil. Hak eden geldiğinde bu memleket kalkınacak. Bunun da altılı masanın altı liderinin farkında ve bilincinde olduğunu biliyorum. Onlara da inanıyorum. Bu memleket için çok önemli bir seçeneği ortaya koyacaklar. Türkiye'de her şeyin değişmesi çok yakın. Çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Türkiye'nin her meselesiyle ilgili hem söyleyecek sözümüz hem söyleyecek projemiz var.
Peki.
Eleştirdiğimiz her şeye yapacağımıza inanın. Yine bir kez daha sizin vesilesiyle söylüyorum. İlk başta söylemiştim. Ben inanıyorum. Altılı masa kazanacak. Ben inanıyorum ittifakımız kazanacak. Şuna daha çok inanıyorum. Biz kazandığımızda Türkiye'de hiç kimse kaybetmeyecek. Hiç kimse kaybetmeyecek. Hep beraber kazanacağız.
İli
Hep beraber şehirlerimiz de kalkınacak. Ülkemiz, cumhuriyetimiz bir kez daha demokrasiyle taçlanıp adaletle yönetilecek.
daha çok görüşeceğiz, daha çok program yapacağız. Bu bir ilkti. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz yeniden.
Ekranları başında bize zaman harcayan tüm seyircilerimize de ayrıca teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Zaman ayırdılar. Kusur ihsan ettiysek affola.
Estağfurullah. Çok teşekkürler. Hayırlı olsun. Tekrar başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bir programın sonundayız değerli izleyenler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İl Başkanı Sayın Barış Yıldız'la bir konuyu, birçok konuyu konuştuk. Şüphesiz pazartesi günkü benim programa da yansıyacak ya da haber bültenine yansıyacak önemli konu başlıkları oldu. Yayında yapımda emeğe geçen bütün arkadaşlarım adına hepinize sevgi dolu saygılar göndererek hayırlı akşamlar dileyerek ayrılıyoruz huzurlarınızdan. Yeniden görüşmek üzere.